Arkadaşlar hepinize merhaba. Coin Öneri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok fazla soru gelen PİTBULL, Pit Token'la ilgili bir video hazırlıyorum. PİTBULL Token nedir? Neyi amaçlamaktadır? Projenin detayları neler? Geleceği neler olabilir? Bunları konuşacağız. Ve daha sonra Binance Smart Chain ağı üzerinden metamask cüzdan ile bunu nasıl alabiliriz? Onun da gösterimini yaparak videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin değerli arkadaşlar. Önce hemen CoinMarketCap'taki Pitbull'un verileriyle başlayalım. Değerli arkadaşlar, yine 100 kentrilyonluk coin'den, token'dan bahsediyoruz. Şu anda listelendiği yerlerde PancakeSwap üzerinden alım satımı yapılabiliyor. IndoEx ve CoinTiger diye borsalarda da listeleniyor. Güvenlerinin de yüksek olduğunu söyleyebilirim. Ancak benim buralarda üyeliğim olmadığı için ben PancakeSwap üzerinden alımını sizlere göstereceğim. Hemen gelelim bir grafiğine bakalım. Şöyle genel bakış olarak. Daha sonra sizinle bilgilerini paylaşacağım. İlk açılışta daha yüksekten açılmış, belli bir seviyede gitmiş ve şuralarda da bir hareketlilik olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi buradan alıp acaba tekrar şuralara bunu verebilir miyiz? Elimizden çıkartabilir miyiz? Bunun hesabı içerisindeyiz hep birlikte. Hemen şöyle bir genel bilgilerine bakalım. Ondan sonra internet sayfasına gidip orayla ilgili bilgileri sizlerle paylaşayım. Hemen bilgilerine özet olarak bakmak gerekirse CoinTiger ve IndoEx üzerinde listelendiğini söylemiştim borsa olarak. İleride farklı borsalarda listelenecek, bu ayrıntılara geleceğim. Sahiplerinin elinde herhangi bir PIT coin yok. %50'sini yaktıklarını söylüyorlar ve bu kara delik, biliyorsunuz bu yakma işlemleri bu tür coinlerde şöyle oluşuyor. Bir cüzdanın içerisine bu coinleri atıyorlar %50'sini ve o cüzdanın anahtarını da yok ediyorlar ve bir sahip gibi o da orada duruyor. Ancak oradaki coinler asla kullanılamaz durumda. Bunun ayrıntısına biraz sonra geçeceğim değerli arkadaşlar. Kara delik tüm sahiplerle yeniden dağıtılan %2 ücretten de tabii ki nasibine düşeni alıyor. Yani dağıtılan %2 ücretin %1'i aslında hep kara deliğe giderek yok olmaya mahkum. Günden güne token sayısının azalacağını düşünebiliriz değerli arkadaşlar. O gün yapılan işlemlerin %2'si likit havuzuna ekleniyor. Biliyorsunuz ki bu tür platformlarda likit havuzu genişledikçe fiyatın o seviyelerin altına düşmesi zorlaşır. Likit havuzunun büyüklüğü fiyatın artması için önemli etkenlerden biridir değerli arkadaşlar. Hemen geçiyorum internet sayfasına. Anonim geliştiricilerin sahipliğinden feragat ettiği ve oluşturduğu andan itibaren likit pool'u yaktığı topluluk odaklı bir DeFi projesi. Ne demek? Yani sahiplerin elinde ayrıca bir token bulunmuyor. Tamamı borsa üzerinden alınıp satılabilir durumda. Hemen devam ediyorum hızlı hızlı.
Yansıma, kara delik dahil tüm sahiplere yeniden dağıtılan ücret. Kara deliğin ne olduğunu söylemiştim. Çok kısa yine söyleyeyim. Oluşturulan bir cüzdan var. 50 kentrilyonu atılmış durumda ve bu cüzdanın da sahipliği yok. Anahtarı her gün yapılan işlemlerin %2'si insanların elinde tuttuğu PIT token adedine göre dağıtılıyor ya. %50'ye tabii bu durumda %1'i düşmüş oluyor bunun. Yani her gün yapılan işlemlerin %1'i kadarı bu kara deliğe gidiyor. O yüzden token sayısı günden güne azaldığını hep birlikte izleyeceğiz. Bizim elimizde de token sayısının günden güne arttığını göreceğiz buradaki söyleme göre. Likidite birikimi dediği, bahsettiğim likidite havuzu var biliyorsunuz, likit pool LP diye geçiyor. Buraya da her gün yapılan işlemlerin %2'si likit havuzuna aktarılıyor. Böylece fiyat istikrarı sağlanıyor ve belli bir noktanın altına düşmesi de engelleniyor. %50 kara deliğe attık diyorlar. Ancak her gün yapılan işlemlerden sonra oraya giden burada bahsettiğim %1'den dolayı bu %50'yi geçti yanan kısım. Daha da fazlası hala yanmaya devam ediyor. 165 bin kişiden fazla kişinin elinde şu anda PİTBULL token'dan varmış. Holders dediği burası. Hemen devam ediyorum. Ortaklarına şöyle bir bakalım. Binance Smart Chain, Pancake, Indoex, Whitebit gibi güçlü ortakları var. CoinTiger zaten bahsetmiştim. CoinMarketCap'ın da simgesini görebiliyoruz. Kilometre taşları demiş. Aslında planları da var geleceğe yönelik arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Daha sonra da MetaMask cüzdanı üzerinden nasıl alacağımı da anlatacağım. Hemen söyleyelim. 17 Mart'ta zaten piyasaya çıkmıştı. CoinMarketCap, Indoex, CoinTiger, Whitebit üzerinde listelendiğini söylüyor. Hayvan barınaklarına bağış yapacaklarını söylüyorlar. Mayıs ayında da bunu yapacaklarmış. Hedeflerinden biri de bu zaten. PIT token ürünler serisi gelecekmiş Haziran ayında. Pazarlama, müzik ve gelecekteki giysiler için daha geniş bağış havuzları oluşturacaklarını söylüyorlar. Ve yönetişim belirteci süreci, yani elinde PIT token tutanların belli süreçlere katılabileceğini de anlıyoruz buradan. Yol haritası burası önemli arkadaşlar. Şunların hepsini tek tek okumayacağım. Merak eden arkadaşlarım buraya bakabilirler ama bizi neresi ilgilendiriyor oraya gelelim. Şuraları yeşiller zaten yapılmış. Şimdi buraya bakalım. Bitmart listelenme ve diğer önemli CEX'ler için bağışlar. CEX dediği merkezi borsalar, yani Binance, Coinbase, Huobi gibi borsalara CEX deniyor bildiğiniz gibi. DEX, Uniswap, PancakeSwap, onlara da DEX deniyor. Orayı da söylemiş olalım. Yönetişim belirteci süreci dediği elinde PIT token'ı tutanların yönetimlerde oylamalara katılarak hakkı olacağı, projelere karar verebilecekleri söyleniyor.
Barınak bağışları ve organizasyonları zaten hayvan hakları ve onlara yönelik bir proje bu esasen. NFT tarım pazarı oluşturacakları ve tarım yeri oluşturacaklarını söylüyorlar. PIT fonu oluşturacaklar ve bununla ilgili bu fonun büyüklüğüyle pazarlamada kullanacaklarını söylüyorlar. PIT çekiliş, PIT piyango, PIT swap yaparak PancakeSwap'tan hariç direkt buradan alım satım yapılması için de hazırlık yapacaklarını ve bunları hayata geçireceklerini söylüyorlar 2021'in sonuna kadar. Bunların hepsi proje anlamında baktığımız zaman gerçekten güzel değerli arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Devam ediyorum. Topluluk liderlerini söylemiş. Oraları hemen geçiyorum. Burada hangi hayır kurumlarıyla çalıştıkları ve bunlara neler yapacaklarını söylüyorlar. Çok yakında PİTBULL kıyafetlerini tasarlayacaklarını ve bunlarla ilgili satışlar yapacaklarını da söylüyorlar. Kısacası projeyle ilgili böyle söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Şimdi hemen projeyle ilgili kendi fikrimi de söyleyeyim. Ondan sonra da MetaMask üzerinden biliyorsunuz sizlere zaten hiçbir zaman kendi projesine yatırım yapmadığım bir şey anlatmıyorum. Ben de kendimce riske edeceğim belli bir miktarı buraya riske ediyorum. O kadar söyleyebilirim. Asla hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilendirme amaçlı çekiyorum bu videoları. Sizlerden gelen sorular üzerine çekiyorum. En azından sizler de neyle ilgili yatırım yapıyorsunuz? Sadece kulaktan dolma bilgilerle bu yatırımları yapmayın diye uğraşıyorum değerli arkadaşlar. Hemen şimdi projeyle ilgili fikrimi söyleyeyim. Bir kere bu tür projelerin çok tuttuğunu hep beraber görüyoruz. Örnekleri var. Ne kadar ucuzdan alırsak, onu ne kadar yukarıdan satarsak da karımız o kadar büyük olacak. Proje detayları olduğunu da sizinle az önce paylaştım. O yüzden bunları tek tek hayata geçirdiklerinde her birinden sonra bu projede farklı bir şekilde bir artış bekleyebiliriz. Bunların her bir hayata geçtikçe bu projede 1-0 1-0 atma ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorum. O yüzden ben de kendimce buraya bir yatırım yapacağım diyerek burayla ilgili kısmı bitireyim. Şimdi bu Pitbull'u nasıl alabileceğimize gelelim. Hemen şurayı açıyorum. Gördüğünüz gibi CoinMarketCap'ta şurada PİTBULL Coin'de şöyle bir kontrat adresi var. Ve Binance Smart Chain üzerinde olduğunu görüyoruz bunu. Ve bunu buradan kopyalıyorum değerli arkadaşlar. Şimdi geleceğim MetaMask'ımda bunu nasıl alabileceğimi size göstereceğim. Adresi buradan kopyaladıktan sonra değerli arkadaşlar gidiyorum PancakeSwap'ı açıyorum. Öncelikle bir PancakeSwap'ı açalım. Şimdi MetaMask cüzdanımı açacağım şuradan. MetaMask cüzdanımı da açtım. Burada dikkat etmeniz gereken nokta Smart Chain ağında olmalısınız. Çünkü PancakeSwap BNB Smart Chain ağı üzerinde bildiğiniz gibi ve Smart Chain ağını seçiyorum. Eğer Smart Chain ağınız yoksa sizde sadece Ethereum ağınız varsa MetaMask'a nasıl Smart Chain ağı eklenir, MetaMask nasıl indirilir, nasıl kullanılır? Şu sağ üst köşede videom var. Önce onu izleyin. Daha sonra bu adımdan devam edin lütfen. Videoyu çok uzatmamak için orayı tekrar tekrar anlatmayayım. Şimdi buraya geldim. Smart Chain ağındayım. Çok dikkat edin lütfen. Ethereum ağındayken bu işlemleri yapmaya uğraşmayın. Ve Connect diyorum. Bir kere buraya MetaMask'ımı bağlayacağım. Tıkladım. MetaMask'ımla bağlansın mı?
Evet, connect diyorum ve PancakeSwap'la benim MetaMask Binance Smart Chain ağımı birbirine bağladım. Şimdi tabii ben buradan coin alacağım ama MetaMask'ımda BNB yok yeteri kadar gördüğünüz gibi. O yüzden önce MetaMask Binance Smart Chain ağıma benim BNB yollamam lazım ki bu işlemi yapabileyim. Arkadaşlar benim Gateio sistemde BNB olduğu için buradan BNB göndermeyi göstereceğim. Herhangi bir borsadaki BNB'yi de aynı şekilde gönderebilirsiniz. BNB adresime geldim ve buradan BNB çek diyorum. Neden BNB gönderiyoruz? Çünkü BNB üzerinden komisyonlarda ödeniyor. O yüzden BNB gönderip direkt BNB ile alımı da yapabilirim değerli arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. BSC BEP20 ağını seçmeniz lazım değerli arkadaşlar. Lütfen diğerini seçmeyin. BSC BEP20 ağını seçeceksiniz. Burada benden BNB adresini istiyor. Hemen gidiyorum MetaMask cüzdanıma. Şuradaki adres benim buradaki BNB adresim oluyor değerli arkadaşlar. MetaMask'taki bu kodumu buraya yapıştırdım. Hemen şimdi devam ediyorum. Ne kadarlık minimum çekim tutarı 0.1 BNB olarak gösteriyor. Ben buraya 0.4 BNB olarak göndereyim. Komisyon ücretinin ne kadar kestiğine dikkat edin. %2 gibi bir komisyon kesiyor arkadaşlar. Burayı gözden kaçırmayın lütfen. Şimdi hemen buraya şifrelerimi gireceğim ve hızlıca gönderimimi tamamlayacağım. Göndermeyi gerçekleştirdim arkadaşlar. 0.4 BNB gönderdim. 0.17 BNB benden komisyon kesti. Yaklaşık 10 dolar gibi bir meblağ yapıyor burası da. Ve şimdi MetaMask cüzdanıma gelmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi 0.38.3 BNB olarak hesabıma geldi. 0.17 komisyonla kesildikten sonra. Şimdi ne yapacağım? Hemen gidiyorum PancakeSwap'a. Gördüğünüz gibi cüzdanım buraya bağlanmış oldu artık MetaMask cüzdanım. MetaMask'la işim kalmadı. Benim adresim ve MetaMask cüzdanımdaki bakiyem de burada görünmekte. Şimdi ne yapacağım? Ben BNB ile buradan gelip PİTBULL Coin alacağım. PİTBULL Coin için şuradan aramaya geliyorum. Az önce göstermiş olduğum PİTBULL Coin'in şurayı tekrar tekrar kopyalayayım. Yanlışlık yapmayalım. Binance Smart Chain ağını, kontrat adresini buradan kopyalıyorum ve PancakeSwap'taki arama kutucuğuna yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi karşıma PİTBULL çıktı ve bunu ekle diyorum. Ve PİTBULL şu anda hesabıma gelmiş oldu. Ne kadarlık almak istiyorsam artık buradan sonra işlemleri sırasıyla yapabilirim. Şuradan max seçebilirim ya da buraya kendi elimle de yazabilirim ne kadar almak istediğimi. Yaklaşık 0.2 BNB'likte buradan PİTBULL Coin almak istiyorum değerli arkadaşlar. Bana ne kadarlık PIT verdiğine bakıyorum. Şöyle baktığımız zaman yani şurayı ben okuyamadım. Artık ne kadar veriyorsa 1 milyar mı 11 milyar mı ne veriyorsa siz görüyorsunuz. O kadarını bana verecek. Şimdi swap işlemine geleceğim. Şurada şurasının arkadaşlar %9 olmasına lütfen dikkat edin. Çünkü çok yeni bir coin olduğu için Çok yüksek kayma toleranslarına sahip bu coinler. Yani anlık olarak %5, %8 aşağı yukarı olabiliyor fiyatlar. O yüzden bu kayma toleransını karşılayabilmek için burayı en azından %9 yapmanız gerekiyor ki alabilin. Öteki türlü işlemi yaparsınız 0.1-0.5 kalırsa o arada fiyat değiştiği için bu sefer size bunu ödemeyebilir. Boşu boşuna da arada komisyonunuz gidebilir değerli arkadaşlar. O yüzden tekrar gösteriyorum. Şuradaki ayarlama işaretinden bu alanı %9 olarak seçin değerli arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum tekrar. Şöyle kontrollerimi yapıyorum. Peki şimdi şöyle bir kontrol ediyorum. 0.2 BNB bu kadar bana PIT verecek. Tamam mı? Tamam diyorum ve swap'a basıyorum. Şimdi buraya dikkat edelim. Burada ne kestiğine bakalım. Binde 5 fee kesiyor benden. Tamam mı? Tamam diyoruz. Confirm swap diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi bağlanıyor. Gas fee olarak da benden keseceği ücreti burada gösteriyor. Gaz limit de bu olarak gösterilmiş. Amount artı gas fee bana 0.2'den biraz daha fazla BNB olarak yansıyacak. Çok önemli bir ücret değil gördüğünüz gibi. Binde 1 BNB gibi bir şey kesecek. Onayla diyorum. Ve satın alma işlemimi gönderdim sevgili arkadaşlar. Şimdi MetaMask cüzdanıma gideceğim ve bununla ilgili nasıl bunu da burada görebilirsiniz onu size göstereceğim. PİTBULL token'ını da göremezseniz lütfen endişe etmeyin. Şuradan aktiviteye bakalım. Önce pending diyor. Yani daha işlem tamamlanmadı. Bu tamamlandıktan sonra ben bunu göreceğim. Ve işlem gerçekleşti arkadaşlar. Çok da hızlı oldu gerçekten işlemlerim. Gördüğünüz gibi tamamlandı diye gösteriyor. Hemen şimdi geliyorum. Gördüğünüz gibi sadece BNB gözüküyor benim MetaMask cüzdanımda. Şimdi buraya jeton ekle diyorum. Buradan yine aynı yeri göstereyim, yanlışlık olmasın. PİTBULL token'ın kodunu kopyalıyorum değerli arkadaşlar. Ve onu buraya jeton ekleye yapıştırıyorum. Şöyle yapıştırdığım zaman zaten hemen buldu. OK diyorum ve jetonlarıma ekle diye söylüyorum. Şimdi artık benim hesabımda hem BNB'm oldu hem de Pitbull'dan kaç adet varsa elimde onu görebilir vaziyette oldum değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O yüzden sizler de bu şekilde bu yolu adım adım izlerseniz hiçbir yanlışlık olmadan alım işlemini sorunsuzca tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben burada neyi takip edeceğim bundan sonraki dönemde? Buradaki adedim artıyor mu artmıyor mu günlük olarak yapılan işlemlerle onu da takip ediyor olacağım. Ama şöyle gördüğüm kadarıyla şu anda bile sizinle konuşurken bile hafif hafif arttığını görüyorsunuz. Gördünüz mü? Tekrar arttı. Demek ki söyledikleri gibi o havuzdaki yapılan işlemler, günlük yapılan işlemler anında MetaMask cüzdanımda şu anda hareketlenmiş oluyor. Peki çok detaylıca anlatmaya çalıştım. Kimse yanlışlık yapmasın diye, parası heba olmasın diye. Umarım açıklayıcı olmuştur. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoya beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.